Oo, kızlar şamp falan değildi yani. Böyle babamla oturuyorduk. Böyle <laughs> el kamışı. Şu kız da güzelmiş ha. Hop abim yayınlar olsun eyvallah. Araba konuştunuz mu abi? Araba araba konuşmadık. Bugün Tokyo Drift'te konuşuruz onu. Bir tek dün izleyicilerimden iki kişi araba yollamış. Hatta göstereyim. Çaycı bir atsana bir daha bana. Bana araba yollamışlar abi, satıyoruz bizim var diye. Dur bakayım. Bugün de chatte diyorlar ki ara, arabayı s**t abi. A yüz bir teknesi al. Ya şimdi bu bu yaparsın. Güzel de olur ama kafamdaki araba bu değil yani. Bu, bu, bu klasik olarak yollamış Ford'u. Bana sorsan ben bunu yaparım. Bir kere bunu komple füme renge bir boyarım. Bu silecekleri falan bir sökerim. Bu aynayı maynayı falan yollarım. Bu jantlar değişir. Yeni lastik gelir. Önü tamamen değiştirmen lazım. Plakası güzelmiş. Tu. Öne özel tamponcu da yaptıracaksın agresif bir şey. Şu hellaları, sarı ışıkları falan kaldıracaksın. Bu arabanın kıçı güzel değildir ama. Ona biraz düzen atmak zor. Kaç paraydı bu araba? Kaç para istiyorlardı buna çaycı? Ha, linkini attım mı? Dur bakayım. Aa bak bir de bu var. Dur ya. Ona yüz altmış istiyormuş. yüz altmış bin. Şu arkadaşın telefon numarasını bir şuradan sileyim. Hani bir şey olmaz da. Bu aslında <laughs> böyle ilk görünce ulan dedim yer mi? Bak bir de bu var. Bu yalnız çok eski tabii. iki yüz S X ama kaç, seksen dokuz model miydi? seksen dokuz model. Fakat arkadaşın dediğine göre kazası, işte ne bileyim hasarı masarı boyası <laughs> yokmuş. Bilmiyorum yani. Mümkün mü böyle bir şey bilmiyorum ama yalan da söyleyecek değil. Bunu koydum mu ekspertiz detaylı her şeyini söyler de. Bir şeyi düşündüm dün. Ulan böyle bir araba almak yerine bunun daha böyle farklı düz standart bir arabayı alıp bu hale çevirmek mesele ya. O yüzden bir yadırgadım. Sistemi yadırgadım, arabayı değil. Abi bu çok iyi ya. İlanda gördüğümden beri babama yalvarıyorum. Bunun için mi? Oğlum bak sen bunu babana anlatırsan baban şu kafayla yaklaşır. Yıllarca babamla bunun savaşını verdim. Bir kere kaç model lan o diyecek. seksen dokuz duyacak, orada kopacak zaten o. Bu diyecek tonla masraf açar. Bu diyecek iki yüz elli bin kilometrede gebermiştir bu diyecek. Oğlum diyecek demir eskiyor koyayım, demir yoruluyor diyecek. Çok yakar diyecek. Onu diyecek. Muayeneden geçmez diyecek. Bu araba elinde kalır satamazsın diyecek. Konu kapanacak orada zaten. Daha fazla mücadele edemezsin. Bu tarz arabaları anca kendin para kazanırsın. Ne babana ne anana söylemeden gider alırsın. Ama sonra da pişmanlığını yaşarsın. Arabayı satan arkadaşım bir şey söylemiyorum. Sakın yanlış anlamasın. Belki araba harbiden seksen dokuz yılından tertemiz. Ee, aynı Koyayım da oğlum yıllarca bak babamla şunun savaşını verdim. Bir araba alınacak, tamam mı, eskiyi düşünüyorum. Babama diyorum ki baba diyelim ki elli bin liramız var, tamam mı? elli bin liraya bir araba alacağız. Gel diyorum elli bin liraya ikinci el bir araba alalım. Bu ikinci el araba şekilli şukullu olsun yani, hani atıyorum yeni model değil de eski kasa olsun ama marka olsun. Markacılıktır bu. Babam da der ki s**tir lan, ergenlerin elindedir o, patlatmıştır, kaza yapmıştır. Babam her türlü o elli bin liraya en dikkat çekmeyen arabayı almak ister ama sıfır olsun. Ben de derim ki baba bak elli beş bin liraya B M W üç yüz yirmi var, onu alalım. Oğlum manyak mısın? Hep bunun kapışmasını yaşadık yıllarca. Hiçbir zaman da elli bin liraya taşak veriyorlar. <laughs> Oğlum elli bin lira günümüzü konuşmuyorum, öncesini konuşuyorum. Hiçbir zaman bu fight'ı kazanamadım babama karşı. Ama yaş ilerledikçe farkına vardım ne demek istediğini. Bir kere ikinci el araba piyasasında müthiş dolandırıcılıklar dönüyor. Herkes gani yalancı. Arabayı ikiye bölmüşler koyayım. Birinde iki bin on dokuz, birinde iki bin on dört modeli birleştirmiş. İlana yazmış kazasızdır. Ve he koyayım yani kaza dediğin nedir? İşte yürüyen aksamı hasarlı mı? Yok bilmem nesi var mı? Buna bakarsın. Adam araba birleştirmiş lan. Tarcanları izledik. İzleriz de. Neler neler yaşanıyor. Ne dolandırıcılıklar dönüyor. Eksper, eksper mi o? Ekspertiz mi eksper mi ya? Hep karıştırıyorum onu. Neyse. O mekanlarda anlaşmalar yapılıyor. El altında paralar dönüyor. Sonunda da vaktinden oluyorsun. Hırpalanıyorsun yani. Ya ben bir ara bir tane A beş bulmuştum. Belki izliyordur. İzleyicim de o da. Ar- <laughs> Ya ulan. Kardeşim benim, affet beni, arkandan konuşuyorum ama. Adam dedi ki ben dedi bu arabaya bebeğim gibi baktım. Bebeğim dedi, bebeğim amına koyayım. Bebek dedi ya bu benim için. Manyağıyım ben dedi falan bu arabanın. Hiçbir, hiçbir şey yok dedi. Yalar yutarsın <laughs> falan. Ulan fotoğrafları yolladı, arabayı çok beğendim. Babama yolladım, baba ne diyorsun? Bu arabadan olmaz dedi. Ya dedim baba yine aynı şeyleri yapma bana ya. Kandırma beni dedim. Gittik arabayı, gaza geldi. Gittik baktık, araba pert. Abi maşviyeller, tamponlar, sağlar, sollar her şey dökülmüş, toparlanmış. Babam dedi ki bu araba dedi sağlam kaza görmüş dedi. Yok abi dedi falan bir şey yok. Bir tane kazası var dedi. Fotoğrafı bir yolladı, arabanın yarısı yok. Çık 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 dedik. Zor ya. İkinci el araba piyasası çok zor. Çünkü tampona mampona sürtüye vuruğa takılmayacaksın artık. Hele ki İstanbul gibi büyük şehirlerde bunlar çok normal şeyler. Ama millet taklalar atıyor ya. Az boyalı diyor, bir tek tavanda boya yok. Takla görmüş araba yani. Nasıl alacaksın o arabayı şimdi? Şu ana kadar valla ben İbrahim Erkal'ın arabasını almıştım işte. Zamanında benim on bir yıl kullandığım araba Jeep. Nissan Pathfinder iki bin model. iki bin klasik. Onu otuz iki bin liraya sattım ben on bir sene kullandıktan sonra. otuz iki bin liraya onu sattım. Citroen aldım. C dört Cactus elli, elli dört bin liraya aldım onu, sıfır ama. Babam dedi ki sıfır alacaksın lan dedi. Tamam dedim, gittik sıfır, bayağı Daloğlu'ndan koyduk parayı aldık. Bir de KOSGEB'e başvurmuştum yirmi bin liraya. Tabi bazı arkadaşlara bu paralar <laughs> alaka falan geliyor olabilir. Amerikan tipi motor lazım sana.
Ne, motosiklet mi diyorsun? Şimdi bakacağız. Akşam ben Tokyo Drift'i izleyip gazı geleceğim. Şimdi bu Nissan Silvia az önce gösterdiğim şu araba aslında kafamdaki araba bu. Yani hani böyle bir şey yapmak istiyorum. Yırtık bir şey ve eski model bir araba üzerinde yapmak istiyorum. Ama arabadan da çok anlamadığım için nelerle karşılaşırım, ne yani bir de manası mı var? Geçici bir heves mi benimkisi diye düşünmüyor değilim. Yazık günah, az buz paralar değil. Bu arkadaş seksen dokuz model arabayı dört yüz yetmiş bin liraya satıyor. Hadi gittik biz boş bir şey aldık, kendimiz yaptık, yine beş yüz bin liraya çıktı diyelim. Sponsorlar onlar bunlar falan. Köşede de duracaksa yazık günah yani. Sonra belki galerici olurum lan. Alsatçı olurum. Bir de bu tip arabalarla ifşasın oğlum. Aracımın herhangi bir sorunu yok. İster günlük kullan, ister pistte kullan. Muayenesi yeni yapıldı bak, bu önemli muayenesi. Her şey ruhsata işli, yeni tüm evrakları tam aracı bilsin. Araba belli ki düzgün. Öyle işte araba muhab- muhabbeti bu, başka da bir şey yok. Doğan abinin Maslak Sanayi Tayfası muazzam profesyonel işini yapan harbin adamlarla dolu. Ya benim aslında Doğan Do- Doğan'la, Doğan Kabak'la güzel bir içeriğim vardı bu önümüzdeki hafta. Ama belimden dolayı iptal etmek zorunda kaldım. Hatta bugün yazdım ona, dedim reis kusura bakma. Yasak yani, evimde bile şey yapamıyorum. Direksiyon setini bile kullanamıyorum. O da güzel güzel mesajlarını atmış. Onunla bir görüşeceğim bu konuyu. Niyetin ciddiyse Doğukan Manço ulaş. Onunla dün konuştuk. Ona da bir yazacağım. Eğer ilgilenirse tabii, yardımcı olmak isterse dinlerim seve seve. Biliyorlar çünkü. Çıtır hasarlı deyip burada çıkıyor. Abi al, neydi o şeyin adı? Tancanlar mıydı? Tarcanlar mıydı? Ya benim niye isim hafızam çok zayıf? Bir de bunlar hızlı arabalar oğlum. Normal binek araçlar değil. Bunlarla basıyor millet. Gazlıyor, yoruyor arabayı. Kaza yapma ihtimali çok yüksek. Temiz bırakmak çok zordur böyle arabaları yani. Delisi olması lazım. Ee, a, ta, araba mevzusu bu yani. Yani dikkat etmek lazım. Öyle kolay kolay araba alınmıyor. Hele ki bu devirde inanılmaz dolandırıcı olmuş millet. Abone chat'e alsana ya. Yine geldi şeyciler, dramacılar. Bebişlerim ya. Chevrolet Impala, aa, Impala Impala girmem oğlum. Impala falan onlar ben baş edemem. Sağlam adamlar lazım ona. Araştıracağım, bakacağım. Sıkıntı yok. Yok dramacı dediğim yani şey kötü anlamda söylemedim. Neyse özetle bugün arkadaşlar gece çok geçe kalmadan. Gece çok geçe kalmadan Tokyo Drift'i izleyeceğiz. Hep beraber izleriz. Biraz gaza geliriz. Ben de ertesi gün gider araba Doğukan Manço'yum, Doğan Kabak hepsini darlarım. Bir şeyler yapalım. Ya da Mert. Mert'in de bir tane B M W kafasında bir şey var. Gel birlikte yapalım bir tane M altı. Skyline falan olur. E otuz mu yapmak istiyor? M beş M altı falan söyleme, Sait'im üzülüyor. Üf, bizim üniversitede Baran diye bir çocuk vardı, dövüşçü. Onun M altısı vardı. Çok seviyordum o arabayı ya. Ne gidiyordu o araba? üç yüz elli Z'si vardı Kaan'ın. Ulan bizim okulda herkesin spor arabası vardı lan. Şimdi düşünüyorum da. Vay zengin bebeleri vay. Ne kapışıyorlardı ya. Bir de pembe Subaru'lu kız vardı. Onu da hiç unutmuyorum. O zaman garip geliyordu işte. Anlatmıştım bunu da. Kız var makasta sürekli.
Okul çıkışında zengin bebelerin eline falan veriyor. Çok hoşumuza gidiyordu kız yani. Şey anlamında değil, fiziksel olarak değil. Eline verip geçiyordu. Senin de teknen vardı abi. Oğlum benim o üç yüz elli Z'si olan adamların evet yirmi yedi metrelik tekneleri vardı. Benim altı buçuk metrelik sandalım vardı amına koyayım. Tekne diyorsan var. Çok şükür vardı bu arada, küçümsemiyorum. Her ne kadar altı metre de olsa arkadan motorlu, üstten mavi tenteli vardı. İstavrit tutuyordum kardeşim. Ama öyle hayal ettiğin gibi ooo kızlar şam <clears throat> falan değildi yani. Böyle babamla oturuyorduk. Böyle <laughs> el kamışı, olta. Onlar bizi çağırıyordu. Baba hafta sonu tekne tatilimiz var, gelmek ister misin? Yok derdik, sağ ol. Biz İstavrit'e, Uskumru'ya çıkacağız. Herhalde daha samimi ortam. Ya onu da yaşayacaksın, onu da yaşayacaksın oğlum. Şimdi o da kötüymüş gibi anlatmıyorum. Kaçınız şimdi öyle bir ortam olsa gitmek istemezsiniz. Gitmek istersiniz. Ben yine istemiyordum çok. O da sevmiyordum yani. Böyle o şu kız da güzelmiş ya falan. O modları sevmiyorum ben nedense ya. Bana çok sinek geliyor. Arabanın önünde dans eden tipler mi? Yok lan o kadar da gömmeyeyim şimdi. Diyorum ya bak, zenginin bile ayarlısı var, düzeylisi var, kalitelisi var. Bir de sonradan görmesi var. Bu ikisini ayırmayın yani. O adamın hayatı öyle diye o adamı yadırgayamaz. Allah daha çok versin. Ama bir de onun itici versiyonları var. Bir de bir de şunu unutmayın. Yaş ilerledikçe bunlar iyice gözünüze batmaya başlıyor. Şimdi genç kardeşlerimiz çok. Böyle heveslendirici geliyor da yarın öbür gün ortamlarda bulunduğunuz zaman da öyle amına koyayım yavşaklar deyip geçiyorsun. Ay, oy. Bugün ne yapıyoruz? Valla bugün abi fakirim, üyeliğim yok. Oğlum sen dört liralık üyeliği alamayıp amına koyayım burada bu interneti nasıl kullanıyorsun lan? Arkadaşlar önceden otuz liranın tatavasını yapıyorduk ve haklıydınız da dört liranın da artık şeyini bağlama la. Ulan bakkala gidip rica etsen verir ama koyayım dört lira artık ne? Ekmek ekmek istesen veriyor adam ya. Kusura bakmayın bu kadar da kasamayacağım duyarınızı yani. <laughs> Allah Allah ya. Ya dün bir ağzımdan çıktı dedim ki dört lira oğlum hani para değil dedim. Senin için olmayabilir. Ya oğlum dört liradan bahsediyoruz gözünü sevdiğim ya. Ekmekten ucuz. <laughs> yedi doksan dokuz lütfen. Hayır. Bir de o da değil. Adama diyorum ki ücretsiz ücretsiz İlkay diyorum. Sonra almıyor mu? Aldırtma. Kart lazım değil mi ona? E lazım. <laughs> Ya adamın film izleyebilsin diye götümüzü yırtıyoruz, adam hala triplerden bunu illa inatlaşacak.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.